Önümüzdeki.
Evet, gün geçmiyor ki bu ülkede olana bitene şaşırmayalım. Şaşırmıyoruz zaten artık. Şaşıracak düzeyi geçtik çünkü. Canlı yayında muhabir tokatlayan Muharrem Sarıkaya'yı tekrardan görevinin başına getirmişler. Bakın saçlarım tel tel, diken diken oluyor artık. Çünkü biz konuşuyoruz ama neye konuşuyoruz, kime konuşuyoruz hakikaten anlayabilmiş değilim. Tekrardan görevinin başına getirmişsiniz Habertürk yönetimi. Sizi kınıyorum. Bir emekçiye böyle davranan bir insanın psikolojisini, özel hayatını, nasıl bir insan olduğunu, hakikaten bu sorumlulukları taşıyan, çünkü habercilik ciddi bir meslek. Bunu gördüm ben kanalımda ve bunu yaparken ne kadar özenerek ve ne kadar dikkatli çalışmamız gerektiğini de yönetimimiz tarafından sürekli bize söylendiği için şaşkınlık içerisindeyim Habertürk. Hakikaten şaşkınlık içerisindeyim. İlginç, ilginç. Ben sizi zaten seyretmiyordum. Bundan sonra da hiç seyretmem.
Gazeteci döven Muharrem Sarıkaya'yı getirdiler. Şahan Gökbakar'dan Habertürk'e ok gibi sözler. Oyuncu Şahan Gökbakar, İhlas Haber Ajansı muhabiri Ahmet Demir'e tokat attığı görüntülerin ortaya çıkmasının ardından Habertürk Ankara temsilciliği görevinden istifa eden Muharrem Sarıkaya'nın yeniden yazmaya başlamasına tepki gösterdi. İHA muhabiri Ahmet Demir'e tokat attığı görüntülerin ortaya çıkmasının ardından Habertürk Ankara temsilciliği görevinden istifa eden Muharrem Sarıkaya, Habertürk'teki köşesinde yeniden yazmaya başladı. Sarıkaya, İkinci Şans başlıklı yazısında Ciner Medya Grubu yöneticilerinin, meslektaşlarımın ve arkadaşlarımın bana karşı tutumları, destekleri de en büyük tesellim oldu. Bütün bunları bana tanınan ikinci şans olarak görüyorum. İkinci şansın üçüncüsü olmadığını da biliyorum. Bu bilinçle tekrar merhaba diyorum düşüncesini dile getirdi. Sarıkaya'nın yazılarına yeniden başlamasının ardından sosyal medyada tepki paylaşımları yağdı. Oyuncu Şahan Gökbakar da söz konusu gelişmeyi kınadığını belirtti. Gökbakar paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Kendisine yardım etmeye çalışan kameraman kardeşimize, belediye başkanı hanımın ve oradaki diğer insanların gözü önünde şiddet uygulayan, yaptığı rezaleti herkesin gördüğü Muharrem Sarıkaya'yı tekrar yazar kadrosuna katan Habertürk ve yöneticilerini kınıyorum.
İnsanlık ayıbından başka bir şey değil. Yemin ediyorum canavar gibi görüyorum adamı.
Onların gerçek yüzünü kamuoyu görecektir. Birçok genel yayın yönetmeninin seni Ayşe Arman yapacağım diye ne kızların istikbaliyle oynadığını Muharrem Sarıkaya, Habertürk yazarı ve Habertürk Ankara temsilcisi, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'le canlı yayın yapıyor.
Evet.
Bu canlı yayını ileten İHA, İhlas Haber Ajansı. Şimdi bu evet, bu arkadaşın TGRT Haber'de izledim.
Of, kötü vurdu.
Söylediğine göre öncesinde şimdi Muharrem Sarıkaya o telefondan yayının sesini dinlemeye çalışıyor.
Ama çok çirkin bir şey yapmış Ali abi.
Daha önce, şimdi anlatayım, daha önce çocuğun söylediğine göre, Ahmet soyadını unuttum. Çocuğun söylediğine göre demişler ki bizim size verdiğimiz telefonu kullanın yayında. Bunun hattı kesilmez, sekteye uğramaz. O kendi ısrarla kendi telefonuyla o bağlantıyı yapmak istedi. O bağlantıyı yapmak isteyince yayın sırasında aksama oldu. Demek ki ya sesini duyamadı ya bir şey oldu. Şimdi çocuk onu Ahmet Demir'e onu yapmaya gidiyor. Yani telefonların kablolarını değiştiriyor. Ve bu şiddeti uyguluyor.
Benim gözümden düştü şu anda. Şu hareketi ben ki çok severdim. Ama şiddetin her türlüsüne karşı olduğum her zaman söylüyorum ama buradaki hareket çok çirkin bir hareket. Orada çocuk zaten heyecandan bir şeyler yapmaya çalışırken ya şu hareketi ben hiçbir zaman tasvip etmiyorum Ali abi.
Ya senin ya da benim
Çok kötü, hayır. Ben burada seyrediyorsam bunu yargılam.
tepki göstermemizin pek bir kıymeti harbiyesi olmayabilir.
Çok
Ama karşısındaki
bakar mısın Ali abi ya?
kişi bu ülkede Aile Bakanlığı yapmış bir kadın. Aile Bakanlığı. Yani Aile Bakanlığı nedir? Bu ülkede şiddete en başta
Ben kalkıp giderdim o Fatma Şahin'in yerinde olsaydım.
şiddete
Karşıyım diyen bir kadın.
öncülük, yani şiddete karşı tedbir alan bir makam.
Anında kalkması gerekiyordu o masa şeyden, koltuktan.
Ya kalkmasa bile Muharrem Bey yaptığınız ayıp, daha sonra da devam ediyor Muharrem Sarıkaya.
Bu ne terbiyesizlik ya.
Fatma Şahin konuşuyor.
Bakar yani seyretmeyeyim şunu yani.
Konuşmaya devam ediyor işte. Gaziantep'in renkleri, şarkıları, yemekleri falan.
Yokmuş gibi davranıyorlar yani şu harekete.
O <clears throat> yokmuş gibi davranıyor. Oradan rejiye el kol hareketi yapıyor. Elinde bir kağıt var. O kağıdı alıp bir şeyler yazıyor. Böyle gösteriyor oraya. Yani karşı taraf Ya insan der ki hiç değilse şiddete tepki göstermiyorsun.
Ya o çocuğun şimdi
İnsan der ki ya Muharrem Bey siz beni dinlemiyorsanız ben kalkıp gideyim. Bu ne saygısızlıktır.
ikisinin de söylediği hiçbir şey benim için şu an önemli değil. Hiçbir itibarı yok. İkisinin de şurada orada 3 kuruş para alan bir çocuğa yapılan bir hakaret ve şiddet var. İnsanlıksa bu da bir şiddet Ali abi yani. İnsanlık ayıbından başka bir şey değil. Ve bunu ya ne bileyim vallahi çok sinirlendim Ali abi ya.
Şimdi burada bir başka ayıp da şu. Bu canlı yayına yansımadı bu görüntü.
Ne fark ediyor? Yapmış. Biz burada gösteriyoruz şu anda.
Hayır hayır. Gösteriyoruz da canlı yayına yansımadı. Canlı yayında anladığım kadarıyla Muharrem Sarıkaya'yı değil Fatma Şahin'i tek gösteriyorlar.
Evet, daha sahtekarlık bu.
O da şimdi Habertürk bunu gizledi. Gizlemesi de yayıncılık ama anında bunu medyaya servis edilmesi gereken bir çirkin tablo.
İki yüzlülük Ali abi ya. Evet.
Yani şimdi ben Twitter'da da yazdım. Yani Muharrem Sarıkaya ile ilgili düne kadar deseydi ki biri ya bu adam hiç öyle ekranda göründüğü gibi efendi falan değil, kibar falan, nazik falan değil.
Kibar bilmem değil yani. Hepsi yalanmış.
O insanı linç ederlerdi bu ülkede.
Evet.
Ben sana örnek vereyim. Bizim yayınımıza çıktı. Dedi ki İsmail Küçükkaya evliyken bana şiddet uyguladı. Bunları, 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 bunları yaptı. Kadını linç etti. İsmail Küçükkaya hayranı Atatürkçü kadınlar.
Ben seyretmiyorum.
Linç ettiler.
Ben İsmail o olaydan sonra seyretmiyorum.
Linç ettiler.
Ha benim gibi de vardır mutlaka.
Şimdi
O benim derdim belki ama yani evet.
ya ister inan ister inanma, geçen çok tanıdığım, bildiğim sosyeteden bir kadın, yani onunla fotoğraf çektirmiş, bir övgü dolu paylaşımları yapınca mesaj attım. Dedim ki yani hiç mi bir şey okumadın şimdiye kadar?
Evet.
Duydum ama inanmadım. Yani bu kadar.
Kadının kadına şiddeti bu da işte Ali abi orada.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Ay şunu Aydın kaldır. Vallahi çok sinirleniyorum.
Şimdi işimize geldiği zaman bizdense gizliyoruz onu.
Evet.
Bizdense gizliyoruz.
İki yüzlülüğün daniskası.
Görmezden geliyoruz.
Doğru.
Bizdense görmezden geliyoruz. Şimdi biz o yayını yaptıktan sonra
Şu an karşımda bir canavar var. Yemin ediyorum canavar gibi görüyorum adamı. İkisi de yani aman.
ya daha sonra bu beyefendi <coughs> özür diliyor. Daha doğrusu Sosyal medyadan açıklamalar yapıyor. İşte bu olay kamuya mal olduğu için bir açıklamada kamuya yapayım. İşte yayından sonra işte Ahmet'le konuştuk.
Bu çocuğuna da yapıyordur bu şiddeti.
Ya
Varsa torununa da yapıyor. Çocuğu yaşında bir çocuk oradaki.
yayından sonra ne konuşursan konuş. Şimdi biz Eda Demirci ile canlı yayın yaptığımız için bizi linç eden bir kitle vardı.
Evet.
Ben 40 yılı aşkındır medyadayım. Yani
O sizin aslında bir de başarı programınız.
evet.
Çok da kimsenin yapamadığını yaptınız.
40 yılı aşkındır medyadayım. Samimi söylüyorum. Yani bildiklerimizi belgeleyip anlatabilsek, biliyorsun ama ortada belge yok. Kanıt olmayınca günün sonunda gündemimizde var işte İbrahim Tatlıses bana tecavüz etti dedi. Sonunda tazminata mahkum oldu.
Para ödedi.
Geleceğiz o konuya.
Evet. Hatta gelelim.
Tazminata mahkum olmamak için söylemiyoruz ama ben şunu inanıyorum. Rabbim yaptıklarını yaşamadan bunların canını almayacak inşallah.
Evet. Evet.
Yani günün sonunda onların gerçek yüzünü kamuoyu görecektir. Yani ekrana çıkıp şiddet karşıtı olduğunu söyleyip kadınlar anamızdır, bacımızdır, ayaklarının altını öpelim diyenlerin aslında kameralar kapalıyken kadınlara neler yaptıklarını, nasıl tacizde bulunduklarını, stajyerleri öpmek, mikmek için neler yaptıklarını,
Ne kadar sahte olduklarını, evet. Dediğin gibi bildiklerini anlatsan neler çıkar?
evet, medyanın birçok genel yayın yönetmeninin seni Ayşe Arman yapacağım diye ne kızların istikbaliyle oynadığını
Bilen biliyor diyoruz.
biliyoruz.
Bilen biliyor. Evet.
Biliyoruz ama ispat edemiyoruz. Yani o zaman gizli kamera yerleştirmen gerekiyordu oralara.
Bazen söylenecek çok şey oluyor da Ali abi.
Evet.
Ciner Medya Grubu Ankara temsilcisi Muharrem Sarıkaya. O görüntüyü bir daha verecek mi bilmiyorum. Tabii verecek. Ben bakmayayım. Görevinden istifa etmiş. Etti mi ettirildi mi bilmiyorum. Habertürk TV'nin Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in konuk olduğu canlı yayında Muharrem Sarıkaya, İHA Gaziantep kameramanı Ahmet Demir'i tokat attığı görüntüler sonrasında da gündeme düşmüştü. Sosyal medyada biz de aynı şekilde alma mazlumun ahını diyoruz. Yani geç kalınmış bir şey. Ben sevindim. Bir daha da görmek istemiyorum <laughs> yani açık söyleyeyim.
Şimdi
Fatma Şahin de inşallah bir açıklama yapsa da artık bu saatten sonra desene ne değişecek ama tarihe damga vurmuş bir program olarak herhalde gurur duyuyordur.
dün Habertürk'ten açıklama vardı.
Evet.
Habertürk TV'nin Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in konuk olduğu canlı yayında Ankara temsilcimiz Muharrem Sarıkaya'nın gerçekleştirmiş olduğu kabul edilemez ve izah olmayan davranışından ötürü İHA Gaziantep kamera Ahmet Demir arkadaşımızdan, ailesinden, çalıştığı kurum ve tüm kamuoyundan Habertürk olarak içtenlikle özür dileriz.
Temsilcisi, evet.
Yani dünkü açıklamada ben şunu beklerdim.
Canım ya, çocuk gencecik
Bu olay nedeniyle kurumumuzda ilişki kesilmiştir denebilsin.
anlamına geliyor. Evet.
Denemedi. Denemediği için
İstifaya
acayip tepkiler oluştu. Bu tepkilerden Fatih Altaylı da nasibini aldı. Fatih Altaylı diyor ki Muharrem Sarıkaya'ya program yaptıran ben değilim ki görevine ben son vereyim. <laughs> Yaptığı şeyin kabul edilebilir tarafı olmadığı aşikar.
günah keçisi mi yapmışlar?
Kendinden daha alt pozisyonda çalıştığını düşündüğü kişilere kötü davrananları hiç sevmediğimi söyleyebilirim.
Bunun pozisyonla da altla da ilgisi yok. Bu bir insanlık olarak. Bunu çocuğu, kardeşi, torunu her neyse.
Habertürk'te 2014'ten bu yana yöneticilik yapmadığım ve yetkili bir pozisyonda olmadığım halde bu kurumdaki her türlü olumsuzluğun ve başkalarının hatalarının bana yüklenmesinden sıkıldım ve yoruldum. İş yerinizde başkalarının hatalarından siz sorumlu tutulsanız hoşunuza gider mi? Şimdi Fatih Altaylı'nın bu Habertürk'te hiçbir yöneticilik görevin yok demesi doğru.
Evet.
Yalnız görüntü öyle değil. Yazdığı yazılarla o kadar çok kurum adına konuşuyor ki dükkanın sahibi gibi insanlar
O beklentiye giriyor. Tabii.
da ister istemez Alo Fatih diyor.
<laughs> Alo Fatih.
Şimdi Muharrem Sarıkaya'nın Twitter hesabına baktım az önce. Ben orada istifa ettiğine dair bir gelişme görmedim.
Bu habere bakalım.
Sadece önceki
Gazeteduvar.com'un haberi. Duvar.
yani dün de öyle istifa etti diye haberler vardı. Ama diyor ki bana ve temsil ettiğim kuruma yakışmayan bir davranışta bulundum. Yayın biter bitmez İHA kameramanı Sayın Ahmet Demir'den ve o an orada bulunan İHA Bölge Müdürü Sayın Orhan Akın'dan ayrı ayrı özür diledim. Bu noktada kalmayıp bir saat kadar sonra telefonla kendileriyle ayrı ayrı konuşup yaptığım hata olduğunu belirtip özrümü ikisine de yineledim. Olay kamuoyuna yansıdığı için şimdi de kamuoyu önünde İHA kameramanı Sayın Ahmet Demir, İHA Bölge Müdürü Sayın Orhan Akın ve olaya tanıklık eden Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'den ve kamuoyunda mazeretsiz olarak özür diliyorum. Yani istifa ettiğine dair bugün bir açıklama yok. Şeyin de Habertürk'ün de kamuoyuna yaptığı böyle bir açıklama yok. Ama bu saatten sonra Muharrem Sarıkaya'yı ekrana çıkarmaları ve o koltukta tutmaları mümkün değil. Çünkü bu tokat o programı ve izleyen 84 milyona atıldı.
Kişiye atılmış. Evet.
Üstelik bu çocuğun annesi de rahatsızmış.
Ya. Ay Allah'ım.
O görüntüleri izledikten sonra. Yani
Yani söylenecek bir şey bulamıyorum Ali abi ya. Vallahi bulamıyorum. Yani orada neyse bakmayayım ben oraya. Şimdi bir tane daha haberimiz var. İkinci sayfada efendim canım Hande Kazanova astrolog ve yine astrolog Dinçer Güner canlı yayında 2022'yi değerlendirmişler ve canlı yayında Dinçer Güner demiş ki S nokta nokta ki tutarak giriyoruz yeni yıla. Yani bu canlı yayında olmuş bir olay. Yeni yılın ne kadar mutlu <laughs> geldiğinin de bir göstergesi ama Dinçer Güner'in de orada
şimdi duvarda şöyle bir haber var. Diyor ki
hangisini anlatıyorsun?
Sputnik'ten Ali Çağatay'a konuşmuş Ahmet Demir. Sarıkaya'nın kendisini Ahmet Demir bu İHA'nın şiddete uğrayan personeli Ankara'ya çağırdığını, özür dilerim gel sana bir yemek ısmarlayayım dediğini, daha da saçmalaması için telefonu kapattım.
He.
<laughs> Yani bu
2021'in yani damgaya vuran olayı.
şimdi çocuk şöyle diyor. Yayın başladıktan çok kısa bir süre önce Muharrem Bey'in telefonu çekmedi. Ben de tamamen yardımcı olmak için daha önceden ayarlamış olduğumuz telefonu ona vermeye çalıştım. Kameraman olan bir kişinin görevi bu değil. Sesçinin işi. Yardım için onun yanına gidiyorum ve o bana bunu yapıyor. Öyle büyük bir şoka uğradım ki ne yapacağımı çözemedim. Kameranın başına geçtim ve sadece yere baktım.
Ay yavrum ya.
Neden ona karşılık vereyim ki? Ona hiçbir şey yapmayarak söze verdiğimi düşünüyorum. Fatma Hanım'ın da şoka uğradığını düşünüyorum. O yayın akmasın. Yani kusura bakma da Ahmet, yani Büyükşehir Belediye Başkanı bir kadın olarak, bir yönetici olarak, en azından eski bir aile bakanı olarak sana sahip, bir anne olarak sana sahip çıkmalıydı.
Bir anne olarak her şeyden önce. Bırak her şeyi anne olarak.
Muharrem Sarıkaya'ya ya bir dakika haddinizi bulun, bu ne terbiyesizlik deyip dersini vermeliydi. Yani Türkiye'de işte bu güçten korkan insanlar olduğu için şimdi Ankara temsilcisi ya, siyasetçilerle, bütün politikacılarla, Ankara'daki bakanlarla, şunlarla bula bula protokolde üst düzey ya.
Tabii. Ego tavan.
Diğerlerini teba olarak görüyor.
Böcek gibi görüyor.
Büyük ihtimal.
Tamam mı?
Bir de utanmadan yemeğe çağırıyor, özür diledi.
Yani işte
Yaşı hürmeten diyor bir şey demedim ama diyor özrünü de kabul etmedim. Bu hakkı nasıl verecek bilmiyorum.
o tepeden bir bakış işte. Gel sana Ankara'da bir yemek ısmarlayayım.
Yani aç karnını doyurayım der gibi terbiyesiz. Evet.
Yani bu nasıl işte bu işte tepeden bakış.
Maalesef.
Yani sınıf farkımız var diyor. Ben yukarılardayım, Tanrı katında.
Hı hı. Ahmet'in parası yok, yemek ısmarlayacak.
Sen tebasın diyor. Gel seni affediyorum.
İşte. Bu da alnında bir anı olarak kalsın. Değerli haberci, üst düzey, neyse adın neyse artık.
Şimdi yani demiş ya Erdal İnönü, gerçeklerin er geç ortaya çıkmak gibi pis bir huyu var. Yani Allah herkese yaşattığını yaşatsın.
Evet. Yaşatır. İlahi adalet.
Evet, ilahi adalet tecelli etsin. Kötüler kötü olarak bilindikten sonra miktirsin gitsin.
Yanına kalmıyor kimsenin.
İyiler de ya bu insan çok iyi. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aslında o yüzden bu değişimler var ya, hep astrolojiye inanmasan da söyleyeceğim. Artık her şey halı altında kalmıyor. Öyle bir döneme geldik ki gençler, kardeşlerimiz öyle bir geliyor ki artık işte ilahi adalet hiçbir zaman yarına kalıyor da kimsenin yanına kalmıyor. Bunları görüyoruz aslında. Son 2 yıldır baktığın zaman Ali abi öyle tepeden bakanlar, böcek gibi görenler o çocukları ama kendilerinin ne olduğunu da işte ekran burada bütün şey sistem var ya, bunlar gösteriyor her şeyi. Sosyal medya gösteriyor. O yüzden de teker teker de dökülüyorsunuz.
Yayını bitirmeden bir başsağlığı dilemek istiyorum.
Hayırdır Ali abi?